Ya devletimiz verdiği destekle alakalı rakamı arttırması gerekiyor ya da kısıtlama gel- gelmesi gerekiyor. altmış beş yaş vatandaşlarımızla alakalı biniş başına bize destek olunmalı.
Edirne'de şehir içi toplu ulaşımı sağlayan Edirne Toplu Ulaşım Sistemi'nin başkanı Hakan Giyik, son gelen akaryakıt zamlarına tepki gösterdi. Edirne merkezde ETUS'un günde ortalama kırk kırk beş bin civarında yolcu taşıdığına dikkat çeken Giyik, bunun sekiz binini ücretsiz binişlerin oluşturduğunu kaydetti. Son günlerde birbiri ardına gelen akaryakıt zamlarının ulaşım sektörünü olumsuz etkilediğini belirten Giyik, devletin ulaşım sektörüne mazot desteği yapması gerektiğini söyledi.
Akaryakıt zammından önce zaten bir pandemi döneminden çıkmak üzereyiz. Çıkamadık da. Ee, yaklaşık yüzde otuz beş yüzde kırk gibi yolcu kaybımız var. Toplu taşıma araçlarını vatandaşlarımızı kullanmadığından dolayı. Hastalık devam etmesi dünya genelinde üzücü ama tabii biz de sağlıktan sonra işimizi düşündüğümüz için işimizde de ciddi kayıplar yaşıyoruz. Ama biz bunlara önlem olarak tüm araçlarımızı dezenfekte ediyoruz servis, servislerden sonra. Tüm şoförlerimiz aşılı. Aşı kartlarını da Ulaşım Müdürlüğü'ne teslim ettik. Bununla alakalı da son on gün öncesinden başlayan mazot zammı kapımızı çaldı. Yani son on günde bir liraya yakın mazot zammı şu anda geldi ve bu, bu da bizi aylık araç başı bin beş yüz ve iki bin lira arası etkiliyor. Bundan dolayı çok sıkıntıdayız. Yani esnaf olarak çok sıkıntıdayız. Sadece bizim esnafımız değil, servisçi arkadaşım da, taksici arkadaşım da, ne bileyim, köy minibüsçüsü de veya Türkiye geneli toplu taşıma çok sıkıntı yaşıyor. Yani bizim buradan zama karşıtı olduğumuz gibi önerilerimiz de olacaktır tabii. Yani bir mazot desteği yapılabilir esnafa, Ö T V silinebilir. Devletimiz bize bu anlamda destek vermesi gerekiyor. Şunu da söylemek istiyorum. Yani biz kamuya dayalı iş yapıyoruz. Toplu taşımayız. Yani herkese hizmet vermeye çalışıyoruz. yediden yetmişe herkese, yani tüm esnaf grupları olarak, toplu taşımadaki tüm esnaf grupları olarak söylüyorum bunu. O yüzden devletimizden bu anlamda destek bekliyoruz.
Ücretsiz binişlerle ilgili devletin araç başına verdiği desteğin sekiz yüz lira olduğunu belirten Giyik, ancak ücretsiz binişlerin maliyetinin araç başına beş bin lira olduğuna dikkat çekti.
Ücretsiz taşınan yolcular, evet taşıyoruz. Bununla alakalı devletimiz bize küçük şehirler, küçük şehir bazında olduğumuz için sekiz yüz lira araç başı destek veriyor. Ama biz araç başı beş bin ve beş bin beş yüz liralık arası değişen rakamlarda altmış beş yaş üzeri vatandaşımızı veya engelli vatandaşlarımızı taşımaya devam ediyoruz. Bunun da artmasını istiyoruz. Yani bu artarsa hem biz ayakta kalmış oluruz hem de vatandaşlarımız sıkıntı yaşamamış olur. Ne kadar yolcu fazla binerse o kadar araç çıkarmamıza neden oluyor. Bize destek ne kadar fazla gelirse biz de o kadar daha kaliteli, daha iyi hizmet etmek zorunda oluruz.
ETUS Başkanı Hakan Giyik, ücretsiz binişlerle ilgili kısıtlama yapılmasını istediklerini söyledi.
altmış beş yaş üzeri veya engelli vatandaşlarımızın binişlerinde kısıtlama da yapılabilir. Günde iki biniş, üç biniş, dört biniş. Şu anda bu kartlara sahip olan vatandaşlarımız sınırsız araçlarımıza binebiliyorlar. Geçtiğimiz hafta Cuma günü baktığımız verilerde Bir vatandaşımız aracımıza on bir kere biniş yapmış. Tabii bu on bir kere biniş yapılıyor ama bizim de yaptığımız hizmetin karşılığı para olduğu için bu hizmeti daha kaliteli hale getiremez duruma düşürüyorlar bizi. O yüzden ya devletimiz verdiği destekle alakalı rakamı arttırması gerekiyor ya da kısıtlama gel-, gelmesi gerekiyor ya da altmış beş yaş vatandaşlarımızla alakalı biniş başına bize destek olunmalı.